Hiç merak ettiniz mi? Neden erkekler ve kadınlar hakkındaki bazı gerçekler görmezden geliniyor, reddediliyor ya da tamamen kınanıyor? Neden doğanın, tarihin ve insan davranışlarının kanıtlarına rağmen bize erkeklerin ve kadınların aynı olduğu söyleniyor? Schopenhauer bu sorulardan kaçmadı. Onlara acımasız bir dürüstlükle yaklaştı. Kadınların akıldan ziyade içgüdü tarafından yönetildiğine, güçlerinin güçte ya da zekada değil, manipülasyonda, güzellikte ve duygusal etkide yattığına inanıyordu. Aşkın derin bir bağ olmaktan çok sadece biyolojik bir hile, doğanın amacına hizmet etmek için tasarlanmış geçici bir yanılsama olduğunu savundu. Bizim mutluluğumuza değil. Bu sadece başlangıç. Onun görüşleri günümüzde felsefenin en tartışmalı görüşleri arasında yer alıyor. Çünkü modası geçmiş oldukları için değil, bize rahatsız edici sorular sordurttukları için. Schopenhauer, mutluluğun bizim hayal ettiğimiz şekilde gerçek olmadığını savundu. Bu bir varış noktası, kalıcı bir durum değil. Düşünün, eğer aşk, ilişkiler ve cinsiyet hakkında inandığımız her şey bir yanılsamaya dayanıyorsa, bu erkeklerin ve kadınların bugün nasıl etkileşimde bulunduğu anlamına ne gelir? Ve eğer Schopenhauer haklıysa bu farklılıkları görmezden gelmenin sonuçları nelerdir? Çoğunun kabul etmeye hazır olduğundan daha fazlası var. Hadi bunu açığa çıkaralım. Schopenhauer'ın felsefesinin birkaç yönü, kadınlar hakkındaki görüşleri kadar tartışıldı, reddedildi ve sert bir şekilde eleştirildi. Bu konudaki yazıları özür dilemeyen, keskin ve birçokları için son derece saldırgandı. Ancak uyandırdığı öfkeye rağmen argümanları sadece kızgınlıktan kaynaklanmıyordu. Onun biyolojik ve psikolojik gerçeklikler olarak gördüğü şeylere dayanıyordu. Schopenhauer, kadınları doğa tarafından yönetilen, akıl tarafından değil, duygularının, içgüdülerinin ve arzularının kararlarını mantık ya da yüksek düşünceden çok daha fazla şekillendirdiğine inanıyordu. Erkeklerin hırs, felsefe ve entelektüel başarıya yöneldiğini görürken, kadınların onun gözünde anlık ve yüzeysel olanla yetindiğini, güvenlik, sosyal statü ve geçici zevklere odaklandığını, büyük ideallerden ziyade bunlara yöneldiğini düşünüyordu. Bu fikirler bir boşlukta oluşmadı. Schopenhauer, kadınların entelektüel ve profesyonel hayattan büyük ölçüde dışlandığı bir dönemde yaşadı. Bu da onların derin düşünceye eğilimleri olmadığı algısını güçlendirdi. Annesiyle olan ünlü acı ilişkisi ve başarısız romantik girişimleri gibi kişisel deneyimleri de muhtemelen onun küçümsemesini körükledi. Ancak tarihsel bağlama rağmen temel argümanı sosyal rollerle ilgili değildi, doğanın kendisiyle ilgiliydi. Bugün bile onun görüşleri rahatsız edici olmaya devam ediyor. Eşitliği savunan bir çağda erkekler ve kadınlar arasındaki temel farklılıkların kültürün ötesine, içgüdü ve biliş alanına uzandığı önerisi yaygın olarak reddediliyor.
Ancak Schopenhauer kibar olmaya çalışmıyordu. Onun gördüğü gerçekliği ortaya çıkarmaya çalışıyordu. Katılıp katılmamak bir yana, onun bakış açısı rahatsız edici bir soruyu zorluyor. Bizler sadece toplum tarafından mı şekillendiriliyoruz, yoksa kabul etmeyi reddettiğimiz daha derin bir biyolojik gerçek mi var? Schopenhauer, erkekler ve kadınları kültür ya da eğitim nedeniyle değil, doğanın kendisi nedeniyle temelde farklı görüyordu. Onun görüşüne göre erkekler hırs, başarı ve büyüklük arayışı tarafından yönlendirilirken, kadınlar içgüdü, hayatta kalma ve anlık kaygılar tarafından yönlendiriliyor. Bu farklılıklar tesadüfi değil, biyolojik gereklilikte derinden kökleşmiş. Erkekler yaratım, rekabet ve miras için inşa edilmiştir diye savundu. Dünyayı icat etme, inşa etme ve fethetme arzuları, entelektüel girişimler, savaş ya da sanatsal başarı yoluyla dünyada kalıcı bir iz bırakma arzusundan gelir. Erkekler kendilerinden daha büyük bir şeye ulaşmaya çalışarak bugünü aşmayı hedefler. Ancak bu amansız hırs bir bedel taşır. Huzursuzluk, tatminsizlik ve basit zevklerde huzur bulamama. Kadınlar ise fetih yerine güvenliği, hırs yerine istikrarı önceliklendirir. Schopenhauer'a göre kadınların odak noktası dünyayı yeniden şekillendirmek değil, hayatta kalmak için onu yönlendirmektir. Doğaya daha bağlı olduklarına inanıyordu. Bu yüzden arzularında pragmatiktiler. Risk, mücadele ya da ideolojik girişimler yerine koruma, konfor ve kesinlik arıyorlardı. Bu nedenle kadınların genellikle erkeklerden daha memnun olduğunu savundu. Çünkü aynı varoluşsal yükleri taşımıyorlardı. Bu temel değer ayrımı, ilişkilerden toplumsal yapılara kadar her şeyi şekillendiriyor. Erkekler güç ve başarı peşinde koşuyor, genellikle kişisel mutluluk pahasına. Kadınlar ise hayatta kalmaya odaklanmış, olayları zorla değil, duygusal ve sosyal manevralarla yönlendiriyor. Schopenhauer için bu eşitlik meselesi değil, farklı amaçların bir yansımasıydı. Erkekler dünyayı değiştirmeyi hayal ederken, kadınlar dünyanın devamını sağlıyor. Bu ayrım kabul edilse de edilmese de insan etkileşiminin dokusunu tanımlıyor. Schopenhauer, erkeklerin fetih, zeka ve hakimiyet yoluyla güç ararken kadınların çok daha incelikli ve dolaylı bir şekilde nüfuz elde ettiğine inanıyordu. Kadınların güç peşinde koşarken zor ya da doğrudan kontrol kullanmadığını, bunun yerine ikna, cazibe ve duygusal kaldıraç gibi silahlarla hareket ettiğini savundu. Bunlar genellikle kaba kuvvetten daha etkiliydi. Erkekler yenilik ve hırs yoluyla dünyayı şekillendirirken Schopenhauer'a göre kadınlar erkekleri şekillendirerek dünyayı yönlendiriyordu. Açık savaşta rekabet etmiyorlar. Ancak öneri nüfuz ve özenle yaratılmış yanılsamalar yoluyla kontrol sağlıyorlardı.
Onların gücü otoritede değil, otorite sahiplerinin kararlarını etkileme yeteneklerinde yatıyordu. Özellikle güzellik, Schopenhauer'ın gördüğü üzere geçici ama güçlü bir kuvvetti. Kadınlara sosyal ve romantik dinamiklerde avantaj sağlayan bir araçtı. Ancak güzellik tek başına yeterli değildi. Bu, duygusal sezgiyle, başkalarını okuma, tepkileri öngörme ve istenen sonuçları elde etmek için durumları manipüle etme yeteneğiyle birleşiyordu. Bu güç biçimi genellikle görünmezdi. Ancak ilişkilerin, aile yapılarının ve hatta siyasi meselelerin seyrini belirliyordu. Bu dinamik kişisel ilişkilerin ötesine, toplumun kendisine uzanıyordu. Tarihsel olarak erkekler açıkça hükmederken, kadınlar genellikle perde arkasından etkiledi. Kralları yönlendirdi, liderleri şekillendirdi ve cesur bildiriler yerine özenle yerleştirilmiş fısıltılarla sonuçları kontrol etti. Schopenhauer bunu bir zayıflık olarak değil, farklı bir hakimiyet biçimi olarak çerçeveledi. Erkekler imparatorluklar inşa eder ama kadınlar bu imparatorlukları inşa eden erkekleri şekillendirir. Onun gözünde güç her zaman tahtta oturanla ilgili değildir. Genellikle tahtta oturanı kontrol edenle ilgilidir. Schopenhauer, erkekler ve kadınlar arasındaki en büyük farklardan birinin zamana olan ilişkileri olduğunu düşünüyordu. Erkekler geleceğe takıntılıdır. Uzun vadeli hedefler peşinde koşar, miras peşinde koşar ve daha büyük bir şeye doğru inşa eder. Öte yandan kadınlar anı daha fazla önemser, soyut hırslar yerine acil ihtiyaçları ve güvenliği önceliklendirir. Schopenhauer için bu bir kusur değil, doğanın tasarımının bir yansımasıydı. Kadınlar istikrar ve hayatta kalmaya odaklanarak konfor, sosyal uyum ve pratik faydalar arar. Uzak bir hayal ya da belirsiz bir ödül için her şeyi riske atmaları daha az olasıdır. Buna karşılık erkekler büyüklük arayışında konforu, sağlığı ve hatta ilişkileri feda eder. Bu amansız hırs genellikle yıkıcı olsa da ilerlemeyi, icadı ve tarihi şekillendirmeyi sağlayan şeydir. Zaman algısındaki bu fark karar alma süreçlerinin neredeyse her yönünü etkiler. Schopenhauer, ilişkilerde kadınların doğal olarak belirsiz gelecek başarıları için yaşayanlardan ziyade anlık istikrar sağlayabilecek erkeklere çekildiğini görüyordu. Sosyal dinamiklerde kadınların uzun vadeli ideolojik savaşlardan ziyade anlık uygun koşulları güvence altına almaya odaklandığına inanıyordu. Kişisel arzularda bile varoluşsal kaygılar ya da büyük felsefi arayışlarla daha az meşgul olduklarını, bunun yerine anlık tatmin getiren şeylerle ilgilendiklerini görüyordu. Bu durumda soru şu: bu bir zayıflık olarak mı görülmeli, yoksa farklı bir zeka biçimi olarak mı? Anlık zevki belirsiz ödüllerle takas etmek akıllıca mıdır? Erkek hırsı bir erdem mi, yoksa sadece başka bir acı biçimi mi? Schopenhauer bir cevap sunmadı. Sadece erkeklerin olabilecekler için yaşadığını, kadınların ise zaten olanı ustalıkla yönettiğini gözlemledi.
Schopenhauer, aşkı derin, aşkın bir bağ olarak değil, biyolojik bir aldatmaca, doğanın üremeyi sağlamak için yarattığı bir yanılsama olarak görüyordu. İnsanların aşk dediği şeyin manevi bir bağ ya da büyük bir kader değil, türün devamını sağlamak için tasarlanmış, hesaplanmış bir içgüdüsel güç olduğuna inanıyordu. Çekim, onun görüşüne göre uyumluluk ya da kişisel tatminle çok az ilgiliydi. Bunun yerine bilinçaltı biyolojik ihtiyaçlar tarafından belirleniyordu. Erkekler romantizm yüzünden değil, gençlik ve güzelliğe çekiliyordu. Çünkü bu özellikler doğurganlığı işaret ediyordu. Kadınlar bağlılık yüzünden değil, güç, statü ve güvenlik arıyordu. Çünkü bunlar hayatta kalma avantajları sağlıyordu. Duygusal bir bağ gibi görünen şey, özünde üreme ve koruma için programlanmış bir stratejiydi. Schopenhauer, aldatmacanın aşkın kendisine işlendiğini savundu. Hem erkekler hem de kadınlar arzularına ulaşmak için manipüle eder. Erkekler yakınlık elde etmek için bağlılık gösterirken, kadınlar istikrarı güvence altına almak için şefkat kullanır. Bu taktikler nadiren bilinçlidir. Ancak ilişkileri yönetir ve her iki tarafın da evrimsel rollerini oynamasını sağlar. Trajik ironi, aşkın amacına hizmet ettiğinde, yani çekim üremeye veya istikrara yol açtığında yoğunluğunun solmasıdır. Bir zamanlar ebedi görülen şey geçici olduğunu kanıtlar ve yanılsama çöker. Romantik idealler soğuk akıl karşısında dayanamaz. Aşk özverili, saf veya ebedi değildir. Doğanın özenle kurgulanmış bir hilesidir. Şairler ve hayalperestler bağlılık hakkında yazabilir. Ancak Schopenhauer bunu gördü. Aşk mutlulukla ilgili değil, biyolojiyle ilgilidir ve bu anlaşıldığında romantizmin tüm temeli kendi yanılsamasının ağırlığı altında çöker. Schopenhauer, kadınları toplum yapısının temel bir parçası olarak görüyordu. Ancak etkilerinin genişletilmek yerine sınırlı kalması gerektiğine inanıyordu. Kadınların duygu, içgüdü ve anlık kaygılar tarafından yönlendirildiğini savundu. Bu nedenle yasaları, politikayı veya felsefeyi şekillendirmede daha fazla etkiye sahip olmaları toplumsal istikrarı güçlendirmek yerine zayıflatırdı. Ona göre iyi işleyen bir toplum düzen ve disiplin gerektiriyordu. Bu değerleri erkek yönetimiyle ilişkilendirdi. Kadınların öncelikleri olan güvenlik, konfor ve kişiler arası ilişkileri aile hayatı için gerekli görüyordu. Ancak daha geniş sosyal yapılar için liderliğe uygun bulmuyordu. Ona göre kontrolsüz bırakıldığında kadınların etkisi, akıl yerine duyguyu, uzun vadeli vizyon yerine kişisel çıkarları önceliklendiren bir topluma yol açıyordu.
Peki tarih onu haklı mı çıkardı? Modern dünya cinsiyet dinamiklerini tamamen yeniden şekillendirdi. Kadınlar artık politikada, iş dünyasında ve entelektüel düşüncede önemli roller oynuyor. Ancak Schopenhauer'ın uyardığı aynı gerilimler hala var. Modern toplumun bu değişimlerden fayda mı sağladığı yoksa zarar mı gördüğü konusundaki tartışma hala çözülmemiş durumda. Politikadaki artan duygusal ve ahlaki çağrılar bir evrim mi yoksa bir gerileme mi? Cinsiyetler arasındaki güç dengesi daha adil bir dünya mı yarattı yoksa ilerleme kisvesi altında istikrarsızlık mı getirdi? Yüzyıllar süren değişime rağmen bazı dinamikler aynı kaldı. Kadınlar dolaylı yollarla etki etmeye devam ediyor. Kültürü, trendleri ve sosyal tutumları şekillendiriyor. Modern dünya onlara daha fazla özerklik verdi. Ancak güvenlik, ilişkiler ve istikrarı önceliklendiren temel içgüdüleri değişmedi. Schopenhauer'ın görüşleri modası geçmiş görünebilir. Ancak sorduğu sorular hala geçerli. Toplum insan doğasıyla uyumlu bir şekilde mi evrildi, yoksa ona karşı mı hareket ediyor? Ve eğer öyleyse bu temel farklılıkları görmezden gelmenin sonuçları nelerdir? Schopenhauer'ın kadınlar hakkındaki görüşleri kolayca çürütüldükleri için değil, rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmeye zorladıkları için felsefenin en tartışmalı görüşleri arasında yer alıyor. Modern toplum, cinsiyet farklılıklarının büyük ölçüde koşullandırmadan kaynaklandığını iddia ediyor. Ancak Schopenhauer bunların biyolojide, sosyal yapılar değil, kökleşmiş olduğunu savundu. Eğer bu doğruysa, hiçbir kültürel yeniden şekillendirme, erkekler ve kadınlar arasındaki temel ayrımları tamamen silemez. Doğa ve yetiştirme arasındaki tartışma hala görüşleri bölüyor. Kadınlar doğal olarak güvenlik ve ilişkilere mi odaklanıyor? Yoksa toplum onları bu şekilde olmaya mı eğitti? Erkekler gerçekten hırs ve fetih için mi programlanmış, yoksa hayatı bir hakimiyet mücadelesi olarak görmeleri için mi koşullandırıldılar? Sosyal normlar kesinlikle bir rol oynasa da Schopenhauer içgüdünün ideolojiden daha güçlü olduğuna inanıyordu. Bu farklılıkları görmezden gelmek onları ortadan kaldırmaz. Sadece kafa karışıklığı, kızgınlık ve gerçekçi olmayan beklentiler yaratır. Erkeklere ve kadınlara aynı şeyleri düşünmeleri, davranmaları ve istemeleri gerektiği söylendiğinde hayal kırıklığı takip eder. İlişkiler zarar görür, sosyal yapılar istikrarsızlaşır ve bireyler doğal eğilimlerinden kopuk hisseder. Schopenhauer, aynılığın zorlanmasının uyuma değil, yanlış anlamalara yol açacağını savunurdu. Ve bu son rahatsız edici gerçek. Erkekler ve kadınlar birbirlerini asla tam olarak anlamayabilir.
Farklı öncelikler, farklı içgüdüler ve farklı güç biçimleri için programlanmışlardır. Bu, bir arada yaşamanın imkansız olduğu anlamına gelmez. Ancak tam bir uyum beklemenin bir hata olduğu anlamına gelir. Yapay bir aynılığı zorlamak yerine belki de ilerlemenin tek gerçek yolu bu farklılıkları kabul etmektir. Ne kadar rahatsız edici olursa olsun.